Sinir bilimi ve nöroteknoloji uzun zamandır insanlığın gündeminde olan bir konu. Geçtiğimiz haftalarda Elon Musk'ın Neuralink adındaki ürünleri, cihazlarıyla alakalı yapmış olduğu bir sunumla beraber aslında zaten gündemde olan bu konu daha da gündemin üst sıralarına çıktı. Biz de yazılımcılar olarak hani bu teknolojiyi, buradaki bilimsel olayları, yani nasıl veri alınıyor, nasıl veri okunuyor, beyne nasıl sinyal gönderiliyor, bu gibi şeyleri merak ediyoruz. Bizim yabancısı olduğumuz konuda. Bugün de bu konuyla alakalı geçmişte önemli çalışmaları olan Nil Pekşen konuğumuz. Olayın yazılımcı perspektifiyle alakalı güzel sorular hazırladım. Bu soruları soracağım ve ondan yanıtlarını alacağız. Bizi dinleyenlere kendini biraz tanıtır mısın? Özellikle sinir bilimi ve nöroteknoloji dediğimiz bu alanda ne gibi çalışmalar yaptın?
Ben yaklaşık olarak, yani tam süre veremeyeceğim ama uzun zamandır beyinle alakalı, beyin bilimine ilişkin kendi çapımda okumalar yapıyordum. Ve son 2,5 sene içinde de işin içerisine yazılımcı kimliğimi de katarak bazı çalışmalar yapmaya başladım. İşin ağırlıklı olarak nöroteknoloji kısmındayım ve bununla alakalı birkaç yazılım geliştirdim. Bu yazılımlarla birlikte yurt dışında ödüller aldım ve halihazırda da dünyanın pek çok yerinde bu konuyla ilgili sunumlar da yapıyorum. Odağım ve esasında bu işi geliştirmeye başlama sebebim benimle alakalı. Yani işin benimle alakalı hikayesi var. Benim çocukluğumda konmuş ve yetişkinliğimde de halihazırda uğraştığım bazı nörolojik ve nöropsikolojik sorunlar. Bu bakımdan kendi yazılımcı kimliğimin dışında insanlığa acaba bir şeyler sunabilir miyim? Kendimi de farklı yollarla tedavi edebilir miyim konularında çalışıyorum bu şekilde.
Benim en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi şu. Şimdi bizler yazılımcılar olarak belirli veri formatlarıyla çalışıyoruz. İşte JSON data geliyor, XML bir data geliyor ya da işte binary data ile falan çalışıyoruz. Şimdi insan beyni işin içerisine girince çok farklı bir yapı. Dünyanın belki de en kompleks, hatta en çözülemeyen yapılarından bir tanesi beyin. Burada aklıma benim ilk olarak şu soru geliyor. Bir insanın beynine veri ya da işte sinyal nasıl gönderiliyor ve insanın beyninden veri nasıl okunuyor? O okunan verinin bir formatı var mı? Yani işin sonuçta bir de yazılımsal boyutu var. Arka tarafta işte makine öğrenmesi algoritmalarıyla bu verilerin beslenmesi, bu verilerin eğitilmesi gibi kısımları da var. Yani bir yazılımcının önüne bu beyinden okunan data nasıl düşüyor ve nasıl yorumlanıyor?
Şöyle ki öncelikle bu teknolojiler ve bu daha doğrusu Veri gönderim ve alım iki kısma ayrılıyor. İnvasif ve non-invasif teknolojiler. Mümkün mertebe burada teknik terim kullanmamaya çalışacağım. Çipli ve çipsiz diyebiliriz. Öncelikle veri alma kısmı ki benim de uzun zamandır üzerinde çalıştığım konu. Ben bunu portatif EEG cihazları ile yapıyorum. Farklı kanallarda, farklı çeşitlerde EEG cihazlarım var. Oradan gelen ham datayı alarak üzerine makine öğrenme teknikleriyle ve Supervised Machine Learning ile birlikte datayı eğitiyorum ve anlamlı sonuçlar çıkarmaya çalışıyorum. Genel anlamda yaptığım şey bu ve işte farklı problemler, örneğin işte hiperaktivitesi olan çocuklara yönelik bazı çalışmalar yaptım. Onun dışında migrenle ilgili halihazırda bir çalışma yürütüyorum. Farklı özellikle sağlık problemleri konusunda bugüne kadar medikal tedaviler uygulanmış ama teknolojiyle desteklenebilir farklı çözümler olabilir mi konusunda araştırmalar yapıyorum. Ve benim ilgilendiğim kısım bu. Bunun dışında bir de verinin genel anlamda alınmasıyla da alakalı aslında pek çok teknoloji var. Fakat bunlar bizim evlerde kullanabileceğimiz teknolojiler değil. Daha spesifik, daha hastane kapsamında verilerin alındığı, verilerin görüntülendiği teknolojiler. İşte fMRI var, NIRS var, MEG var, bir sürü farklı yöntem var.
Bu yöntemler neler? Biraz aç, yani bizim anlayacağımız seviyede biraz açma şansın var mı bunları?
Şöyle söyleyeyim, genellikle mental hastalıklar ya da beyin kafa travmaları, farklı beyinle ilgili nörolojik problemlerde hastanelerde uygulanan bu PET cihazları, PET'teki yine görüntüleme yöntemlerinden biridir. Bu cihazların insanları bu makinalara girip bu makineler üzerinden beyin yapılarının haritalanması ve görüntülenmesi yöntemleri. Son zamanlarda daha farklı yöntemler var. İşte manyetik alanlarla ilgili çalışmalar yapılıyor gibi gibi. Ama dediğim gibi benim uygulayabileceğim ve çalışabileceğim alan EEG. EEG üzerine çalışıyorum. Ama şöyle de bir şey var. Teknoloji hızla gelişiyor ve bu fMRI dediğimiz çok kapsamlı cihazın portatifi üretildi mesela. OpLab adında bir şirket. Onlarla da görüşmelerim devam ediyor. Yani o cihazı almak istiyorum ama çok ciddi rakamlar. İlerleyen süreçlerde mesela bu cihazların biraz daha farklı şekilde, yani bizlere de ulaşabilir versiyonlarını elde edersek eğer, bunları da ben kendi çerçevemin içerisinde görmek istiyorum. Onun dışında sinyal gönderme konusu biraz daha kompleks. İşte bildiğimiz Neuralink şu anda çipli olarak sinyal gönderme yöntemini deniyor. Ki bu yeni bir yöntem değil. Çok uzun yıllara dayanıyor.
Şu anda çok yeni ve işte insanlığın tarihini değiştirecek büyük devrim vesaire gibi lanse ediliyor ama gerçekten 1920'ler ve daha öncelerinde de hatta 1800'lere kadar kayıtlar var. Bu teknolojiler uygulanıyor. Bu bakımdan beyne sinyal gönderim işlemi çipli olarak yapılıyor. Bunun dışında TMS gibi yeni manyetik rezonans, manyetik akımlarla çalışmalar var. Yine bunlar da beyindeki nöronal aktiviteleri düzenlemek adına yapılan çalışmalar, bu şekilde sinyal gönderiliyor.
Bir insanın beyninden alınan veriyle başka bir insanın beyninden alınan veri genellikle benzer ya da aynı formatta mı oluyor? Mesela şu örnek üzerinden gidebiliriz. Diyelim ki şu an burada böyle büyük bir fare çıktı karşımıza. İkimiz de korktuk. Şimdi benden çıkan korku sinyaliyle senden çıkan korku sinyali aynı mı? Benzer mi? Farklı formattalar mı? Eğer farklı formattaysalar bu nasıl işleniyor ve nasıl anlaşılıyor?
Aslında benzerlikler vardır muhakkak ama kesinlikle birebir değil. Benim korku ölçeğimle bir defa senin korku ölçeğin bir değil. Ölçüm tekniklerine bakacak olursak örneğin benim kafa şeklimle senin kafa şeklin bir değil. Ölçüm cihazı bakımından bakacak olursak yerleştirilmiş olan elektrodun oradaki aldığı akım, benden aldığı akımla senden aldığı akımın şiddetinin arasındaki fark aynı olmayabilir. Onun dışında bir sürü farklı etken var ve genel bir çerçevede şunu söyleyebilirim. Evet, benzerlikler var. Korku için gösterdiğimiz belli nöronal salınım aralıkları var. Ancak birebir değil ve asla olamaz.
Peki nasıl, yani benden çıkan sinyalin korku olduğunu nasıl anlıyor bu işin yazılım boyutu?
Son yıllarda özellikle daha başarılı machine learning teknikleriyle anlayabiliyor. Çünkü o korkuyu birkaç kez simüle edip onun korku datası olarak train ediyor ve senden gelen o sinyal bununla eşleşiyorsa eğer bunu korku olarak adlandırabiliyor ve bu korkudur diye tanımlanabiliyor. O bir pattern olarak label'lanıyor ve bu korkudur denebiliyor.
Peki bu şimdi beyne implant takılması senaryosu var. Bir de galiba beyne doğrudan bir cihaz takılmadan da sinyal alınıp gönderilebiliyor. Her iki senaryoda da bir insanın beynine bir elektrik sinyali göndermek ya da oradan bir sinyali almak, bir data okumak, data göndermek. Bunun insan sağlığına doğrudan bir fiziksel etkisi ya da psikolojik olarak bir etkisi oluyor mu? Bir zararı oluyor mu?
Okumanın bir zararı yok ama gönderim konusunda farklı şeyler var. Halihazırda şu anda şey için konuşacak olursak, yani çipsiz, herhangi bir implant olmaksızın beyine sinyal gönderildiğinde dahi hastada farklı sorunlar ortaya çıkabiliyor. Örneğin bazı bölgeler var ki bu pek çok araştırmada da ispatlanmış. Hasta normal şartlarda örneğin migren ağrısı için böyle bir tedavi için gidiyor ve tedavinin sonunda çok fazla yalan söylemeye başlıyor. Çünkü beynin, yine teknik detaya girmeyeceğim, olmaması gerek, daha doğrusu uyarılmaması gereken bir alanın uyarıldığı fark ediliyor gibi bazı durumlar var. O yüzden riskler var. Halihazırda şu anda en söz ettiğim manyetik rezonans TMS olarak geçen teknolojide dahi çok kısa sürede de olsa bu tedaviyi aldıktan sonra işte baş ağrıları, mide bulantıları vesaire gibi şeyler var. Diğer kısma gelecek olursak, diğer kısım zaten tarih boyunca araştırıldığında da çok bir sürü örnek var. Çok kez denenmiş ve çok farklı beklenmedik sonuçlarla karşılaşılmış yöntemler. Yani şöyle söyleyeyim, işte hastalarda bu tip beyne implant yerleştirmede ardından felç, ardından konuşma motor fonksiyonlarında bozukluk, yani işte duyma kaybı, konuşamama gibi farklı şeylerle karşılaşılabiliyor. Bunlar geçici olabiliyor ve kalıcı olarak da devam da edebiliyor. Beyin şu anda insanoğlunun en gerçekten cazip ve üzerine büyük bir merakla çalıştığı şey ama %100 nasıl çalıştığını bilmiyoruz ve bu yerleştirilen çiplerin dahi beyin simülasyonu adında bir simülasyon tekniği var. Bunu uygulanan hastaların bir kısmında gerçekten çok büyük başarı sağlanırken bazılarında olmuyor. Yani bu çok daha uzun seneler var. Özellikle çipli teknolojinin yani beyin içerisine yerleştirilen implantlarla çalışan kısımlarda başarıya ulaşabilmemiz için zamana ihtiyacımız var.
Aslında bu video çekimini, bu kaydı alıyor olmamızın temel sebebi belki de Neuralink. Neuralink şirketinin üretmiş olduğu bir cihaz ve o cihazı, o implantı insan beynine takan bir robot tanıttılar. Geçenlerde bayağı ilgi çekici, 3 tane domuzla falan böyle bir sunum yaptılar ve ondan sonra tabii ki daha da böyle ilgi duymaya başladık ve takip ediyoruz. Şimdi gözümüzün önünde en azından böyle reklamla ya da işte Elon Musk'ın popülerliğiyle gözümüzün önüne gelen ürün Neuralink. Yani Neuralink'le yapılmak istenen şey nedir? İşin yapay zeka boyutu var. Yani yapay zekayı insan beyniyle birleştirmek. Bu nereye götürebilir? Burada şunu söylemek lazım tabii ki Neuralink aslında burada işte belirli hastalıkları gidermek adına işte sara nöbetleri ya da işte omurilikle, beyinle alakalı felç gibi rahatsızlıkları ilk aşamada gidereceğini belirtiyor, söylüyorlar ama biz tabii ki yazılımcı olduğumuz için işin biraz daha böyle hacking tarafını da merak ediyoruz.
Hı hı.
Yani beyin hacklenebilir mi? Beyne bir şeyler yüklenebilir mi? Dolayısıyla merak ettiğim şey şu, yani Neuralink'le birlikte işin yapay zeka boyutu nasıl devreye girecek ve insan beyniyle yapay zeka bir şekilde hibrit bir modelde çalışabilecek mi?
Vaat o. Kendisinin de dile getirdiği gibi 5 sene içerisinde işte çok farklı beklentileri var. Ancak şöyle bir şey, ben bunların bu kadar kısa sürede olacağını düşünmüyorum. Halihazırda kuruluşundan bugüne kadar böyle bir ekiple, ki hani ekip sayısı düşük vesaire ama o imkanlarla halihazırda Elon Musk karşımıza ben insan deneyi ve insan örneği beklerken hayvanlarla çıktı. Ve beni etkileyen hiçbir tarafı yoktu o sunumun. Çok büyük beklentiyle işte saat kurarak falan ben gece kalktım ama maalesef beni etkilemedi. Orada işte simüle edilmeye çalışılan Domuzlardan işte çipli olan domuzun burnuna dokunduğu zaman işte orada gözüken aslında işte gelen sinyaller. Fakat benim fark ettiğim bazı şeyler oldu. Orada özellikle burnu kullanıyor. Domuzun burnu zaten en sensory dediğimiz, en duyum anlamında en hassas yer. Haliyle orada bir aktivite olması çok normal ve hani o aktiviteyi orada bazı şeylerde muallak kaldım. Dediğim gibi beni etkileyen tek kısım o robot, o implant yerleştirecek robot ki onda da ilgili hiçbir detay yok. Onun dışında genel olarak zaten şirketle ilgili bir detay yok. O yüzden benim kafamda şüpheler var. Ve şu var, ilerleyen süreçlerde bu tip işler kolay olmayacak. Yani bir 5 sene içerisinde, 10 sene içerisinde evet vaatler var. Ancak bunlara çok da kolay izin verilmeyecek. Çünkü hali hazırda şu anda bir takım EEG cihazları dahi Neuralink'in rakibi diğer firmalar 16 sene, 15 sene gibi süreler bu çipin takılması FDA'den onay alabilmek için süreler beklemişken Neuralink'in bu kadar kısa süre içerisinde işte bunları yapabiliyor olmasını beklemiyorum. Aynı zamanda etik olarak da bazı şeyleri daha fazla, bazı kimseleri, bazı kesimleri ayağa kaldıracak. Orada bazı zorluklarla karşılaşacak. Ha, aşabilir mi bilmiyorum. Yapılabilir mi? Yapılabilir gibi gözüküyor. Olasılıklar var. Evet, mümkün. Ama biz o teknolojiyi ne zaman kullanacağız?
Soru işareti.
Evet.
Bu yapay zeka tarafını ben biraz da irdelemek istiyorum. Yani insan beynini yapay zeka ile zenginleştirip böyle hibrit bir insan robot modeli çıkarmak gibi bir hayal var.
Hı hı.
Bilim kurgu filmlerinde de bunu görüyoruz. Sanırım bunun üzerine de çalışıyordur bilim insanları. Bizim bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz, izlediğimiz şeyler gerçeğe yakın şeyler mi? Yakın zamanda denenebilecek, test edilebilecek ve hayata girebilecek şeyler mi?
Ya zaten test ediliyor. Zaten bizim bilmediğimiz şekillerde bunlar deneniyor ve yani tarihe bakacak olursanız zaten pek çok kez denenmiş. Çıkan o bilim kurgu romanlarının, şeylerin daha detaylarına inecek olursanız esinlendikleri kişi, karakterler, bilim adamları. Bunu denemiş olan kimseler. Bu bakımdan ben şeye inanıyorum. Yani bunlar zaten deneniyor. Halihazırda var. Ama insanlık adına bunu farklı şekillerde kullanmamız gerekiyor. Yani bir robot insan modeli yaratıp bir şekilde bunu modellemek, bunu kurgulamak değil. Aslında beyin nasıl çalışıyor? Beynin çalışma mekanizmasını keşfedip bunu öğrendikten sonra bunu gerçekten makinalara ve makine öğrenme tekniklerini nasıl uyarlayabiliriz? Hayatımızı bu anlamda nasıl kolaylaştırabiliriz? Kısımlarına eğiliyor olmak bizim için çok daha önemli. Keza sağlık alanında yapılması gereken çok fazla şey var. Hani benim de işin içine girme sebebim zaten sağlık. Şöyle söyleyeyim.
Yatırım yapılmıyor bu konularda, destek yok ve yapılabilecek çok şey var. O yüzden hani insanlık olarak odağı bilim kurgudan ziyade biraz daha realiteye çekebilirsek hakikaten hepimiz için hayat daha kolay olacak, daha yaşanabilir bir yerde olacağız.
Hep Neuralink şu an hani ön planda olduğu için Neuralink konuşuyoruz ama Neuralink dışında böyle dünyada somut olarak ilerleme kaydeden, kullanılan, test yapılan cihazlar var mı? Bunlar ne gibi alanlarda testler yapıyorlar veya uzmanlaşmaya çalışıyorlar?
Bu alanda MindX var, Paradromics var, Zolinga, Control Labs, Kernel, bir sürü firma var aslında. Yaklaşık olarak hepsi aynı şeyi yapıyor. Kimisi daha farklı işte manyetik alanlar kullanarak bu veriyi alma, çip olmadan, herhangi bir implant yerleştirilmeden ki versiyonunu yapıyor. Paradromics'e baktığımız zaman o tamamen Neuralink'le neredeyse aynı. Bunun gibi pek çok firma var. Son zamanlarda benim dikkatimi çeken bu Zoolingua ya da ona benzer, ben yanlış söylemiş olabilirim. O hayvanlarla iletişim kurup, yani şöyle söyleyeyim, köpeğin havlaması ve köpeğin diğer işte sensory verdiği tepkilerin hepsini toparlayıp ve yine beyin dalgaları vesaireyi bir araya getirerek onun dilini çözmeye çalışıyor ve bunu text olarak size sunuyor. Bana çok değişik geldi. İşte bu kediler için de uygulanıyor, deneniyor. Değişik ve farklı çalışmalar var ve günden güne nöroteknoloji alanında çığ gibi büyüyen bir sektör söz konusu.
Bu alanda biz yazılım geliştiricilere ne gibi fırsatlar çıkabileceğini düşünüyorsun peki? Çünkü işin makine öğrenmesi tarafı var, işte böyle büyük veri setleri, bu büyük veri setlerinin eğitilmesi gibi konular var. Ne gibi fırsatlar çıkacak burada sence?
Makine öğrenme teknikleri gelişecek. Beyinle alakalı farklı bulgular ve alanlarda yapılan çalışmaların neticesinde çıkacak olan büyük datalar, veri setlerinin bir şekilde eğitilmesi ve neticesinde de bir bulgunun ortaya çıkarılabilmesi için bize ihtiyaç var. Zaten nörobilim multidisipliner bir yaklaşım. Ondan bir çok kısa bahsetmek istiyorum. Biz yazılımcılar olarak sadece nörobilim konusunda bir yazılım geliştiriyor olamayız. Muhakkak yazılımı geliştirdiğimiz o proje ya da o fikrin içerisinde bir matematikçi, bir nörobilimci, bir sinir bilimci, bir fizyolog, bir belki biyolog, kimyager gibi pek çok alt alan var. Yani nörobilimin multidisipliner bir yaklaşımı var ve ben sadece nörobilim konusunda işte EEG datasını aldım ve bununla ilgili bir şeyler buldum, bununla ilgili bir program yazdım gibi bir durum olamıyor maalesef. Benim yaptığım da zaten bu EEG datasını alıp bazı bulgular, bazı algoritmalar geliştirdikten sonra bu datayı teker teker işte nörologlara götürüp Psikologlarla danışıp acaba bu hareket anlamlı mıdır yoksa değil midir konusunda, onun dışında pek çok farklı birimden insanla bir araya getirmeye çalışıp acaba yaptığım şey ne kadar anlamlıyı doğrulamaya çalıştım. Bu bakımdan yazılımcı arkadaşlara tavsiyem şu: tek başınıza ilerlemeyin. Mümkün mertebe, özellikle işte bir akademik çatı altında bir üniversitedeyseniz okuduğunuz bölüm hiç fark etmez. Eğer ki içinizde bir istek, bir şey varsa üniversitenin imkanlarından faydalanın. Benim öyle imkanlarım ve şartlarım maalesef olmadı. Ben kendi EEG cihazlarımdan, ki birden fazla EEG cihazı kullanıyorum kendi evimde, onun doğruluğu için bile hastanelere gidip devlet hastanesi, özel hastane aynı simülasyonları orada yapıp datamın ne kadar doğru olup olmadığını test etme durumunda kaldım. Ya da işte benim herhangi bir üniversitede, üniversite bitirdiğim ve üniversitenin çatısı altında olmadığım için herhangi bir şeye ulaşabilme şansım olmadı. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu alanda işler var ve büyüyecek bu işler. Sadece nörobilim değil, nanoteknolojiler ve sağlık alanında çok ciddi anlamda artık ilaçların yerini alacak teknolojiler üretilmeye başlandı ve bu teknolojiler de direkt olarak bizlerle bağlantı, yazılımcılarla bağlantılı. Çünkü oradan gelen verinin akışı, doğrulanması, uzmana iletilmesi ya da onun üzerinde yapılacak olan algoritmalar ve onların bir şekilde etiketleniyor olması aslında yazılımcının işi. Bu bakımdan sadece hani beyin bilimi, sinir bilimi olarak düşünmeyin. Üniversitelerde de zaten çok farklı bu konuyla ilgili örneğin bioinformatics gibi, neuroinformatics gibi bölümler açılmaya başlandı. Örneğin çok daha genç arkadaşlar izliyorsa onlara da bu bölümlere de okumalarını tavsiye edeceğim.
Son olarak aslında ben de bu konuda bir soru soracaktım. Bizi dinleyen, bu konuya merak duyan yazılımcı arkadaşlar için, öğrenciler için ya da veri bilimi alanında kariyer yapmak, ilerlemek isteyen arkadaşlar için neler önerirsin? Ne gibi kaynaklardan bu konuyu daha detaylı araştırabilirler, okuyabilirler?
Benim gibi bu konuya meraklı kişiler için internette pek çok kaynak var. Ancak benim size önerim bilimsel kaynaklardan ilerlemeniz. İşte PubMed olabilir, ResearchGate olabilir. Buralarda hem araştırmalar var, hem örnekler var ve datasetleri de mevcut, pek çok şey var. Bunun dışında makine öğrenme teknikleri, nöronal ağlarla ilgili yine araştırdığınız zaman pek çok kaynak bulabileceksiniz ve ben dediğim gibi sıfırdan kendi hikayemden yola çıkarak kendi derdimle alakalı bir şeyleri çözebilmek adına sıfırdan başladım ve Şirket kurma noktasına kadar geldim. Yapılmayacak bir şey değil. Keza bu konuda hani hiç aslında daha önceden 2,5 sene öncesine kadar makine öğrenme tekniklerine, evet sinir bilimi bilgisi vardı ancak bir üniversite okuma seviyesinde değil, yani bir akademik seviyede bir şey yoktu. Ancak üzerine makine öğrenme tekniklerini ekleyerek işte ödüller kazanabilir duruma geldim. Hollanda'nın en prestijli okullarından bir tanesinden yüksek lisans ve doktora nöroinformatik bursu kazandım. Gidemiyorum ama <laughs> kazandım. Dediğim gibi yani istek içinizde şey varsa ve bir hedefiniz varsa en önemlisi o doğrultuda ilerleyin ve bilim insanlarına bir şekilde yakın olun. İşte bu işin popüler olmasıyla birlikte çok fazla bu tip teknolojileri daha sık hayatımızda göreceğiz. Farklı pazarlama teknikleriyle işin içerisinde farklı insanlarla karşılaşacağız ama bilim insanlarına lütfen yakın olun. Bunu da ayrıca söylemek istedim.